Hey, bu harika. Evet, başaracağız biliyorum.
Buraya kadar gelmeyi başardık. İki maçı daha kazanırsak rüyalarımdaki şampiyonluğa ulaşacağım. Ben Nankatsu'lu Tsubasa ya da Toho'lu Hyuga gibi doğuştan yetenekli değilim. Eğer böyle biri değilseniz gerçekten çok çalışmanız gerekir. Ama maçta karşıma çıkan fırsatları değerlendirebilirsem onları yenebileceğimi biliyorum. Ha? Ve şampiyon olduktan sonra da... Ah.
Katagiri, Fransa'daki Gençler Dünya Şampiyonası için yeni oyuncu bulabildin mi?
Evet. Futbolcuların büyük kısmını son dörde kalan takımlar arasından seçeceğim.
Güzel. Peki söyler misin? Bu durumda Tsubasa Ozora'yı oyun kurucu olarak mı kullanacağız?
Evet. Ben Tsubasa'yı oyun kurucu olarak kullanmayı düşünüyorum. Ama onun yanı sıra bulduğum özel bir yetenek daha var efendim. Onu da kullanacağım.
Öyle mi? Kimmiş o?
Hokkaido bölgesinden Furano Okulu oyuncusu Hikaru Matsuyama. Takımındaki tek umut vaat eden oyuncu o. Toho ve Nankatsu oyuncularıyla karşılaştırıldığında çok iyi bir forvet olduğu söylenemez. Ama efendim, takım kaptanı Matsuyama takımını tek başına ilk dört arasına sokmayı başardı. Bu da onun yeteneğini gösteriyor.
Furanoğlu Matsuyama demek. Hmm, anladım.
Soğuk bir iklimden sıcak on numara.
Söyle bakalım, böyle acıyor mu?
Hayır.
Ama acıdığını biliyorum Tsubasa. Sen gerçekten de çok inatçı bir çocuksun. Şunu bir dakika tutar mısın lütfen?
Tabii.
Hey Tsubasa! Toho yarı finalde Minami Yuwa'yı yendi. Çok çekişmeli bir maç oldu ama sonunda bu maçı da Hyuga Kojiro olmadan iki bir kazanmayı başardılar.
Aa, öyle mi?
Tamamdır. Şimdilik yapabileceklerim bu kadar.
Doktor, acaba sizden bir şey daha isteyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Omzumun burasına zafer yazabilir misiniz lütfen?
Aa, anladım. Ama bence bu küçük hanım o işi benden daha iyi yapacaktır. Biraz dalgın gibi bir hali var ama...
Aa, doktor bey.
Evet, zaman geldi. Hadi gidelim arkadaşlar.
Evet.
Neden peki Yoshiko? Bunları sen vermelisin.
Boş ver, unut gitsin.
Ne oluyor?
Bandanalar.
Yoshiko bütün gece onları hazırlamakla uğraştı. Üstlerinde her birinizin numarası var.
Diğer takımlardan hiçbiri bandana takmıyor. Bu yüzden biraz tuhaf görünebilir.
Sen bunları bizim için mi yaptın Yoshiko? Peki bana da yaptın mı?
Hı hı.
Hangisi benim?
Hı? Aa, seninki bu kaptan.
Çok teşekkür ederim Yoshiko. Sayende turnuvanın en havalı takımı olacağız.
Önemli değil Matsuyama.
Hey, babanın işi için gelecek sömestr Fransa'ya taşınacağınız doğru mu Yoshiko?
Peki bu çok mu uzun sürecek Yoshiko?
Evet.
Benimki de sende mi?
Evet.
Bana da ver. Hey, ben de istiyorum.
Alabilir miyim?
Bana da ver, bana da. Ben de. Bana da. Ben de istiyorum. Benimki nerede?
Nankatsu ve Furano arasında oynanacak yarı final maçı az sonra başlayacak. Furano oyuncuları bu maça taktıkları bantlarla çıkıyor. Hokkaido bölge takımlarından hiçbiri büyük ihtimalle soğuk iklim şartlarından ötürü bugüne dek şampiyon olamadı. Bakalım bandanaları bu unvanı kazanmalarına katkı sağlayacak mı? Toho Okulu yarı final maçını kazanarak finale yükselen ilk takım oldu. Ancak as oyuncuları Koshiro Higa şampiyonada oynamıyor. Söylentiler doğruysa eğer ciddi bir sakatlığı olabilir. Bu yüzden bazı taraftarlar Nankatsu Furano maçını final maçı olarak görüyor. Her iki takım kaptanı da hücum oynayan forvetler. Orta sahada yapılacak mücadele büyük ihtimalle maçın sonucunu da belirleyecek. Ancak Nankatsu Tsubasa Ozora önceki maçta omzunu sakatlamıştı ve bu durum onun performansını ciddi biçimde etkileyebilir. Maç az sonra başlayacak.
O da. Tamam.
Yakaladım. Tsubasa.
Tsubasa ve Matsuyama maçın daha ilk dakikalarında karşı karşıya.
Orta saha benimdir.
Seni yeneceğim Matsuyama.
Kaptana yardım etmeliyiz. İlk golü biz atacağız arkadaşlar.
Tsubasa ve Matsuyama eşit durumda. Ama Nankatsu daha avantajlı çünkü bu maçta Izawa'da hücum oynuyor.
Geri dönün!
Durdurun onları. Kaleyi koruyun. Sana izin vermeyeceğim. Daha çabuk olmalısınız.
Ha, ne oluyor? Hepsi üstümüze geliyor.
Ha? Topu hiç kaptırmayacağını sanıyorum. Ama tek bir hatası gol yemelerine neden olacak. Yine de takımı ona sonuna kadar güveniyor.
Top hala Matsuyama'da. Karşısında Nankatsu'dan Izawa var. Matsuyama Izawa'yı harika bir çalımla geçiyor. Gerçekten muhteşem bir çalım attı. Tüm Furano oyuncuları bir çığ gibi Nankatsu kalesine yükleniyor.
Aa!
Neredeyse gol oluyordu.
Hadi geri dönelim hadi.
Şimdi de Nankatsu hücumunu izliyoruz.
Tamam, top artık bende.
Ah! Matsuyama. Ah. Ah, sabahın sekizinde çalışmaya başlamış.
Ha? Yoshiko.
Günaydın Matsuyama.
Hayalim bu şampiyonayı kazanmak. <laughs> Soğuk iklimlerde yaşayanlar bir türlü şampiyon olamıyor. Ve ben bunu değiştirmeye kararlıyım. <laughs> Takımım şu an <laughs> Toho ve Nankatsu gibi gol atamıyor. Bu yüzden ben de orta uzaklıkta mesafelerden şut çalışıyorum.
Matsuyama.
Bu karda çalıştığım şuttu. Al bakalım. Ah!
Ve gol! Matsuyama çok uzaktan muazzam bir biçimde vuruyor.
Harika bir şuttu. Ama bende de aşırtma şutu var. Arkadaşlar sıra bizde. Koşun bakalım.
Haydi bastır Nankatsu, gol!
Geliyorlar. Geçmelerine izin vermeyin. Savunma yapın.
Topu alan isim Kisugi ve hemen Tsubasa'ya veriyor. Tsubasa topa yetişemiyor.
Tsubasa olamaz arkadaşlar, hücum yapın çabuk.
Ama Ishizaki topu geri alıyor.
Tsubasa!
İlk yarının bitimine sadece iki dakika kaldı. Bu son şut denemesi olabilir. Ve gol geliyor.
Evet, gol!
Nankatsu ilk yarının sonunda yedi gole cevap verdi.
O şut omzunu çok fazla zorlamış olmalı. Sana kulübede oturmanı söylerdim ama bunu yapamayacağını biliyorum. Bak, sana tek şey söyleyeceğim. Sakın o aşırtma şutunu deneme Tsubasa. Vücudunu çok fazla zorluyorsun.
Beni iyi dinle Yoshiko. Uçağa yetişmek için en geç üçe kadar gelmen gerekiyor. Tamam mı? Keşke şampiyona bitene kadar burada kalmana izin verebilseydim. Ama gitmemiz gerektiğini biliyorsun değil mi? Okulun Eylül'de başlıyor hayatım ve yapacak işlerimiz var. Seni bir an önce okula kaydettirmemiz gerekiyor. Baban orada bizi bekliyor hayatım.
Biliyorum anne, geç kalmayacağım, merak etme. Artık gitmem gerekiyor. İkinci yarı başlıyor.
Yoshiko, Fransa'ya bugün mü gidiyorsun?
Evet, program değişti Maşida. Bu yüzden maç biter bitmez havaalanına gitmem gerekiyor.
Olamaz.
Sana söylemediğim için bağışla. Üç gün önce karar verildi ve söyleyecek fırsatım olmadı.
Yoshiko, söyler misin peki diğer konuda ne yapacaksın?
Hı?
Matsuyama'dan bahsediyorum.
Boş ver bunu. Onun sadece maçı kazanmaya odaklanmasını istiyorum.
Durum bir bir.
Gençler Dünya Şampiyonası'nı Fransa'da yapmaları sence de harika değil mi? Bu gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar bizim için sadece bir hayal ama bu şampiyonada eğer iyi oynarsa Matsuyama'yı seçeceklerinden adım gibi eminim ben.
Fransa'yı unutun. Bu maçı kazanmak zorundayız. Eğer kazanmak istiyorsak ikinci yarıda ilk golü biz atmalıyız.
İki takım da ikinci yarıda kararlı oyunlarına devam ediyor.
Hayır.
Aşırtma şutu mu atacak?
Tsubasa!
Matsuyama'nın yaptığı gibi bu fırsatı kaçırmayacağım. Da... Ha?
Ha?
Ve bir gol daha.
Hey, dikkat et! Ah!
Aa, Matsuyama.
Ah, Tsubasa, seninle bu maçta sonuna kadar oynamak istiyorum.
İkinci yarının üçüncü dakikasında Nankatsu kaptanı Tsubasa çok sert bir şut kullanarak Nankatsu'yu iki bir öne geçirdi. Sonrasında Matsuyama Tsubasa'nın yere düşmesine engel oldu. Bu iki yetenek de yarı finalde gerçekten çok iyi oynuyor. İkisi de özellikleri ve teknikleriyle takım kaptanlığını fazlasıyla hak eden oyuncular.
Bu sıcak takımımı fazlasıyla zorluyor. Gol atmam gerek. Ah! Ah! Ha! Soğuk iklim oyuncularının sıcakla baş edemeyip hemen yoruldukları söylenir. Ama biz bu maça zihinsel olarak çok iyi hazırlandık. Ha! Topla kendini Furano. Biz karda eğitim yaptık. Bundan çok daha iyisini yapabiliriz. Hadi topa kendini ver ve yeniden başla Furano.
Anlaşıldı.
Matsuyama'nın tek bir sözü takımı canlandırmaya yetti.
Furano hücumu başlıyor.
Seni yeneceğim Tsubasa.
Seni durduracağım Matsuyama.
İki kaptan yeniden karşı karşıya. Matsuyama hızla ileri çıkarken Tsubasa yığılıyor. Matsuyama şimdi pas verdi. Furano için gol fırsatı.
Güzel pas kaptan, yetişeceğim.
Neler yapabileceğimizi seyredin.
Top artık bende.
Matsuyama ve gol! Gol! Furano'dan harika bir takım oyunu seyrettik. Matsuyama topu odadan alarak durumu iki iki yaptı.
Gol!
Tsubasa!
Ha?
Tsubasa!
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 Maça bu halmez. Bir an önce oyundan almak zorundayım.
Aa, dur bir dakika koç. Baksana şuraya.
Ben Nankatsu takımının kaptanıyım. Beni maçtan almayın. Sonuna kadar oynayacağım.
Tsubasa.
Bunu yapma sakın. Tsubasa!
İyi misin sen Tsubasa?
Evet, teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Hı hı.
Pekala çocuklar, oturun. Bırakalım oynasın o halde.
Kisugi, Taki, düdükle birlikte topu bana verin. Beni anladınız değil mi?
He? Ama Tsubasa, bence sen...
Kendini çok fazla zorluyorsun.
Kaptan ne diyorsa onu yapalım.
Ama Ishizaki...
Hı hı.
Oyun yeniden başlıyor. Ama maçın sonu geldi. Duraklamalar da dahil olmak üzere sadece birkaç dakika kaldı diyebiliriz. Maç bir ihtimal uzatmalara gidebilir. Şimdi Nankatsu orta sahada kısa paslaşmalar yapıyor. Ama zaman hızla tükeniyor.
Bu bizim son fırsatımız. Sakatlığıma rağmen aşırtma şutunu denemek zorundayım.
Ha?
Ah!
Gol! Maçı Nankatsu kazandı. Furano takımı finale yükselmeyi başaramıyor. Artık final maçının arka arkaya üçüncü kez Nankatsu ve Toho arasında oynanacağını söyleyebiliriz.
Tsubasa.
Şey, Matsuyama.
Kazanan taraf ayakta olmayı hak eder. Ayağa kalk.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Yoshiko? Uçağa yetişmemiz gerekiyor hayatım.
Hı? Teşekkür ederim Matsuyama. Birlikte geçirdiğimiz üç yılı asla unutmayacağım.
Biz kaybettik. Şampiyon olsaydık onun için neler hissettiğimi söyleyecektim. Ha? Ha?
Seni seviyorum.
Mashida! Yoshiko nerede?
Şey, Yoshiko annesiyle birlikte az önce havaalanına gitti.
Ne?
Programları değişmiş. Dört uçağıyla Fransa'ya gidiyorlar. Okula kaydolması gerekiyormuş.
Şaka mı ediyorsun sen? Ha?
Matsuyama.
Beklediğim gibi Nankatsu ile Toho final oynayacak. Ama bu maçta şunu gördüm. Japonya gençler takımında Tsubasa'nın yanı sıra Furanolu Matsuyama da olmalı.
Ha, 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 ha,
Japonya'dan Fransa'ya gidecek yolcuların son kontrollerini yaptırmaları gerekmektedir.
ha. Yoshiko! Ha, ha,
Aa, İnanamıyorum Matsuyama.
ha, ha, ha. Yoshiko! Lütfen gitme Yoshiko.
Matsuyama ne oldu? Ha? Teşekkür ederim Matsuyama.
Yoshiko.
Kendine iyi bak Matsuyama. Hoşça kal.
Güle güle. Kendine iyi bak. Japonya Gençler Milli Takımına gireceğim Yoshiko. Fransa'da yeniden görüşeceğiz.